Selam arkadaşlar. Şimdi evden ayrıldım. Dışarıya çıktım. Aracı şarjdan aldım. Burada gözüktüğü gibi artık menzil 391 kilometre gözüküyor. Yani bu menzilin kış şartlarında 270'lere kadar %100 dolduğunda düştüğünü gördük. Yaz şartlarına geldiğimizde de 391'e şu anda çıkmış durumda. Bu 400'ü tabii biraz daha sıcaklar artınca geçecek. Şu an 22 derecede geçecek olduğunu düşünüyoruz tabii. Zaten bunun menzili 400 seviyelerinde. Komşumuz da evden ayrılırken bana limon topladı ağaçtan. Böyle burada hep villalar var, bahçeleri var. Orada ağaçlar var. Sağ olsun iyi komşuluk ilişkilerimiz var. Orada bize sağ olsun limon toplamış. Ben de ara sıra yaşlı kişiler, onlara ozon jeli hediye ediyorum falan, bu şekilde bir diyalogumuz var. <clears throat> Benim bugün video çekmekteki esas konum, geçmiş videolarda da bahsettiğim gibi elektrikli araçlarda tercih edilen, şu an en çok aranan özellik menzil konusu ve batarya konusu iken ileriye dönük bu konu nasıl evrilecek? Bataryalar konusunda insanlar ne tür taleplerde bulunacak, ihtiyaçları ne karşılayacak şeklinde bir video çekmek istemiştim. Ben kendi tahminlerimi, düşüncelerimden bahsetmek istiyorum bu konuda. Şu anda hızlı şarj ve elektrikli şarj istasyonlarının gelişmesiyle birlikte insanların aslında arabalarda genel olarak büyük bir çoğunluğu, %90 gibi bir çoğunluğu araçlarla uzun seyahatler yapmıyorlar. Şehir içi seyahatler yapıyorlar. Bunun da ihtiyacı işte 100 kilometre. Aa, çok güzel bir yengeç gördük. Hemen şöyle onun da videoda yerini alsın, kayıtlara geçsin. Yoldan geçen bir tane yengeç gördüm. Hemen şimdi şunu çekeyim yan yan yürürken. Evet, insanların genel ihtiyacının şöyle şuradan çekeyim onu. Evet. Şurada yerde bakın, yakınlaştırıyorum şimdi. Şöyle çok yaklaşmadan görüyorsunuz. Bir tane yengeç yol ortasında güneşleniyor. Bizim burada bu tarz çok var bunlardan. Yani çok denk geliyor. Büyük büyük böyle yengeçler.
Tabi Allahu Teala'nın bir hikmeti, onların da bir bu doğada bir fonksiyonu vardır. Şimdi batarya konusundaki menzile insanlar çok takık durumda. Yani aracın menzili ne kadar uzunsa o kadar iyi olduğunu düşünüyor genelde elektrikli araç kullanıcıları. Ben bu fikre katılmıyorum arkadaşlar. Aracın menzili ne kadar kısa ise, yani kısalıktan kasıt da 100-150 kilometre seviyelerinde o kadar iyi olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü buna koyacağınız batarya miktarı, hacmi, fiyatıyla, oluşturmuş olduğu riskiyle çok daha rentable, çok daha kullanışlı. Şimdi mesela 50 kWh, 60 kWh bir batarya yerine 10 kWh, 15 kWh bir batarya kullanılırsa bir araçta bu bataryanın arıza yapma durumunda çok ekonomik olur. İkincisi araç maliyeti noktasında yine çok ekonomik olur. Üçüncüsü kaza durumunda Allah korusun daha küçük bir enerji araçta bulunduğundan dolayı Allah korusun riskler çok daha minimize edilmiş olur. Yani kısacası ilerleyen süreçte insanlar bilinçlendikçe ben bataryanın daha büyük, daha yüksek, daha uzun menzilli olmasından ziyade daha kısa, emniyet kemerini takmadım yolculuğum kısa diye ötüyor. Şurada takayım. Hemen şuraya restorana gidiyordum evden. Takayım ama şurada videonun kalitesini bozmasın. Evet. Bu şekilde olacağını düşünüyorum. Yani bataryalar, daha küçük bataryalar ve daha hafif elektrikli araçlar ilerleyen süreçte daha çok revaçta olacağını düşünüyorum ben. Elektrikli araçlarda konforu elde etmek diğer araçlara göre çok daha kolay. Evet, kemerimizi taktık. Hemen şuradan hareket edelim. Yani artık çok fazla araçta lüks diye bildiğimiz lastik basınç göstergesi olsun, dijital klima olsun, yağmur far sensörleri olsun, bu tarz kameralar olsun. Bu tarz uygulamalar elektrikli araçlarda çok pratik uygulanabildiğinden dolayı çok lüks değil artık. Hemen hemen bütün elektrikli arabalarda ciddi konfor özellikleri var. Fakat şu anda piyasaya yeni girmiş olmasından kaynaklı elektrikli arabaların ikinci ellerinin sürdürülebilir de olması bir taraftan bataryalarının aynı şekilde küçük olmalarını da gerektiriyor.
Yani batarya küçük olursa ikinci el piyasasında çok daha riskler azalacağından dolayı çok daha konforlu bir alışveriş gerçekleşecektir ikinci el piyasasında. Bu da nasıl olacak? Mesela 15 kWh bir bataryanın bugünkü ortalama maliyeti, ben piyasadan bildiğimden dolayı söylüyorum, 130-140 bin lira falan. 130-140 bin lira sadece bir batarya komple bozuk bile olsa, bize satan kişi yanlış bizi yönlendirmiş bile olsa, o ölçümlerde bataryayı biz yanlış ölçümlemiş bile olsak, riskimiz çok büyük olmadığından dolayı o arabayı alma imkanımız çok daha verimli olacak. Ama yani büyük bataryası olan bir aracın batarya maliyeti çok yüksek olabileceğinden dolayı ikinci el alışverişleri çok fazla olmayacaktır arkadaşlar. Veya çok güvenli olmayacaktır. Veya fiyatı çok düşecektir. Yani fiyatı düştüğü zaman da tabii ki ne olacak? Yani ikinci elde elektrikli araba konusu alışık olmadığımız bir takım bizim ikinci el şeyleri doğuracak. Fonksiyonları doğuracak. Yani mesela normal fosil yakıtlı araçlarda baktığımız konular başka olacak. İkinci el araçlarda baktığımız konular başka olacak. Dolayısıyla ben ikinci elde düşük bataryalı araçların büyük bataryalı araçlara göre daha çok tutulacağını, daha çok alışveriş yapılacağını ve daha çok piyasada rentable olacağını düşünüyorum. Yani bir aracın, elektrikli aracın bataryası ne kadar küçük olursa barındırdığı riskler ve avantajlar o kadar büyük olacağını düşünüyorum. Çünkü kazada da, alışverişte de, ondan sonra ikinci el alışverişte, kazada, sigorta konularında, ekonomiklikte aracı alırken ciddi ekonomik tasarruf olmuş olacak. Yani batarya teknolojisi ne kadar gelişirse gelişsin daha küçük batarya her zaman yapılabileceğinden dolayı daha çok ben hızlı şarj istasyonlarının gelişeceğini düşünüyorum. Hızlı şarj istasyonları geliştiği zaman 150 kilometre menzilli bir araçla istediğiniz uzunlukta yola gidebilirsiniz. Neden? 10 dakika 15 dakikada hemen şarj olur, devam edebilirsiniz diye düşünüyorum ben. Bu konuya da böyle değinmiş olduk. Bundan sonra daha çok işte ikinci el elektrikli araçlarda videolar çekmek istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, beğeni yapar, yorum yapar, destek verirseniz memnun olurum.